Selamlar arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Pragmatic'in yeni oyunlarından bir tanesine geldik. Nedir o? Nedir o? Nedir o? Sugar Rush abiler ablalar. 10.000 liralık bir kasamız var beyler bayanlar. 10.000 liralık kasamızı 15 üzerine çıkartmaya çalışacağız her zamanki stratejilerimizle, metotlarımızla, taktiklerimizle, zartlarımızla, zurtlarımızla. Bakalım nerelere kadar çıkabileceğiz acaba, çıkabilecek miyiz daha doğrusu. Yani en önemlisi tabii ki bu işte kasayı katlayabilmek de <laughs> her baba yiğidin yapacağı şey de değil yani bu. Ya bizim elimizde olsa keşke de yapsam yani. Yemin ediyorum benim elimde olsa da keşke her gün kazanabilsem. Ama ne yazık ki ya hiçbir şey bizim elimizde değil. Her şey abi oyunların elinde, isterse veriyor isterse alıyor. Biz de kurbanlık koyun gibi bekliyoruz abi. Ne zaman bize sıra gelecek diye. Bunu unutmayın, aklınızdan çıkarmayın. Bunun bilincinde oynarsanız kaybettiğiniz takdirde dahi üzülmezsiniz. Üzülmediğiniz için moraliniz bozulmaz. Moraliniz bozulmayınca down olmazsınız. Down olmayınca illa sıra bir gün size gelecek. Onun da bilincinde olursunuz. Güzel bir başlangıç. 3200 lira mı? Ey maşallah. Ah ama şurada var ya. Şurada var ya, şu yeşiller birleşse, çünkü onlar büyük semboller arkadaşlar. Burada jelibonlar küçük semboller. Büyük semboller şu saçma sapan şekerimsi patlıcanımsı şeyler. Hadi bakayım. Yalnız Allah seni ne yapmasın. Ağzımızı açmaya gelmedi be. Yalnız çok güzel şeyler söyleyecektim. Ağzımızı açmaya gelmedi direkt. Aha! Dörtlü. En sevdiğim olay bu. Bir de şans sigarası yapalım hemen. Hadi bakayım. Haydi bakayım tosunum. Haydi bakayım neler olacak. Bu arada eğer oyun içerisinde uzatma alırsak 6 spin veriyor arkadaşlar burada, unutmayın. Yani uzatma bu oyunda hiçbir oyunda olmadığı kadar önemli olabilir. Haydi lan. Güzel yerlerdeyiz. 5 spinimiz var. Ekranın geneli çarpan oldu. Çok da güzel haber bu.
1030 lira olur. Şurasının güzelliğine bak. Aman ya Rabbim. Aman ya Rabbim. Güzel. Aman ya Rabbim. Güzel oğlum. Güzel oğlum. Güzel. Bunlar da geldi. Oy oy oy. Oy. Nice. Nice. 8785. Çok güzel. 3 spinimiz daha var. Şurası muazzam duruyor da şurayı birleştirebilecek miyiz? Acaba. Nice. Lan neredeydi o 64x? Aha burada. İyi, iki tane bir de ha. İyi, son spin. Oo, ekranın güzelliğine bak. Şuraya kırmızı. Allah senin cezanı vermesin. Emi, kaçırdığımız paraya bak. 64x'ler falanlar filanlar. Aman aman aman. Bu ne kadar güzel bir ekrandı ya öyle. Ulan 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 ulan. Bu arada arkadaşlar kanala abone olup videoya like atmayı unutmayın. Tavsiye ettiğim siteler yorumlarda sabit, oradan güvenle giriş yapıp oyunlarınızı oynayabilirsiniz. Herhangi bir sorun problem yaşamayacağınızı bilin. Telegram adresim yine yorumlarda. Telegram kanalımıza da katılmayı unutmayın. Ve son olarak oynamamı istediğiniz oyunlar olursa yorumlara şıkır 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 bırakın abi. Yorumlara bırakın. Bu etkinliğimiz devam ediyor. Bu etkinlik de düzenli bir şey haline geldi. O yüzden yorumlarınızın sonuna isterseniz Bitcoin ekleyebilirsiniz. Zaten Telegram'a gelmek zorunluluğunuz var. Telegram'a geldiğiniz zaman oradan onay istiyoruz. Oradan onay almadan gönderilmeyecek arkadaşlar hediyeleriniz. Telegram'a da gelin yani bir zahmet ya. Yani tamam. Yani gelin. Karşılıksız iş olmuyor abi bu sektörde ne yazık ki. Tek karşılığı da Telegram'a gelmeniz. Bu kadar basit. Oy. Hadi bakalım 20 binin üzerine çıkartır mı bize? 5. Of, yukarısının çarpanları bu arada güzel. Ben oraya dikkat edememiştim. Gayet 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 şeker olmuş oralar. O da güzel. Oralar da şeker oldu. 16 çarpanlar da var. 2115. Bu arada top semboller şunlar arkadaşlar. Bunlar en büyük semboller. Onlardan bir şeyler yakaladığımız zaman oyun biter. 400 lira olur. Yakalayabilsek keşke. Yine çok... Oh! Nice ulan. <laughs> Nice. Oy. Güzel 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 güzel. Çıkabiliyor muyuz abi 20'ye? 20'ye çıkarsak harbiden dururum. Hiç böyle tereddütsüz.
Çıktık, vallahi çıktık arkadaşlar. Yani kimse de kusura bakmayacak artık. Zaten son zamanlarda çok zor kazanıyoruz. Hiç risk yapmak istemiyorum. O yüzden ben burada dururum. 20 bin lirayla başka oyunda sonradan tekrardan devam ederiz. Kendinize çok ama çok dikkat edin. Bir sonraki videoda, bir sonraki oyunda görüşürüz. Hoşça kalın. Bol şanslar. Bye bye.